Bizde de son beş sene içerisinde yüzde otuz üç büyümeyle giden bir e-ticaret hacmi var. E, elli dokuz nokta dokuz milyar T L bir iş hacmi var.
Belki herkes kullanıyor ama asla e, o benim kitlem herkes olamaz.
Yapılan araştırmalara baktığımız zaman yüzde seksen ikisi kredi kartıyla alışveriş yapıyor. Bu çok ciddi bir oran.
Önemli olan rakiplerinizden farklı siz bu reklam metinlerinde ne veriyorsunuz?
Mutlaka sosyal medyada deneyim kazandırmamız lazım. Ürünü birilerinin de konuşturmamız gerekiyor.
E-ihracat ile klasik ihracat arasındaki farklardan bahsedeceğim ben.
E, görsel dediğimiz bir kavram var. Görsellerin e, pikselleri tasarıma uygun olması gerekiyor. Megabaytlarının da optimize edilmiş olması gerekiyor. Bu açıdan önemli.